İzmir'in içme suyunu karşılayan kaynaklarından Tahtalı Barajı'nda su seviyesi düşmeye devam ediyor. Barajın son on altı yılın en düşük seviyesini görmesi nedeniyle kentte su kesintileri yaşanabilir.
Ege'nin gözbebeği İzmir'in su stokları tükeniyor. Kent için tehlike çanları çalıyor. İzmir'in içme suyu ihtiyacını büyük oranda karşılayan Tahtalı Barajı'nda geçtiğimiz yıl yüzde yirmi dokuz nokta altmış dört olan su seviyesi bu yıl yüzde on beş nokta yirmi ikiye kadar geriledi.
İzmir için yüzde on beş çok düşük. Çünkü biz e, suyumuzun yüzde otuzu gibi bir kısmını Tahtalı Barajı'ndan sağlıyoruz. Yani ciddi bir kısmını biz Tahtalı Barajı'ndan sağlıyoruz. İzmir'de su kullanımı gerçekten bilim dışı olduğunu söyleyebilirim. yüzde otuz beşlere çıkmamız lazım. En az yüzde otuz beşlere.
Tahtalı Barajı'ndaki bu gerileme son on altı yılın en düşük seviyesi olarak kayıtlara geçti. Öyle ki kentte su kesintilerinin yapılabileceği belirtildi.
Çok tehlikeli bir dönem. Yani iki bin sekizden sonraki en düşük seviye. iki bin sekizde yüzde beşlere, hatta bir ara yüzde ikilere kadar düşmüştü. Ee, ama şu anda o iki bin sekiz yılından sonraki en düşük seviyeye düştük.
Sadece Tahtalı Barajı'nda değil, diğer barajlarda da önemli düşüşler yaşanıyor. Buna göre Ürkmez Barajı yüzde dokuz nokta yetmiş yediye, Alaçatı Kutlu Aktaş Barajı büyük bir düşüşle yüzde dokuz nokta yetmiş bire, Balçova Barajı on dört nokta altmış ikiye, Gördes Barajı ise yüzde iki nokta seksen beşe indi. Seviye yükselmesi yaşayan tek barajsa Güzelhisar Barajı oldu.